Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere reeder Teknoloji hangi aracı kurumdan kaç yatırımcı başvuru yapmış, buna göre yatırımcı sayısını tahmin edeceğiz. Bundan bir önceki videomuzda Hatsan Gemicilik için bir tahminde bulunmuştuk. Şimdi de reeder Teknoloji için başvuruda e, reeder Teknoloji için de tahminde bulunacağız. İlk kurumumuz Bizim Menkul Değerler. Bizim Menkul Değerler'den reeder Teknoloji için başvuru yapan yatırımcı sayısı dokuz yüz altmış üç. Şuradan da görüyorsunuz talep numarası dokuz yüz altmış üç olarak görünüyor. Şimdi bir diğer aracı kuruma geçelim. Bir diğer aracı kurumumuz ise Burgan Yatırım. Burgan üzerinden reeder Teknoloji'ye beş bin yedi yüz on yedi yatırımcı katılmış görünüyor buradan gördüğünüz gibi. Buradaki aracı kurumumuz ise Osmanlı Yatırım. Osmanlı Yatırım'dan reeder Teknoloji'ye başvuru yapan yatırımcı sayısı gördüğünüz gibi otuz bir bin sekiz yüz yirmi altı kişi başvuru yapmış. Şimdiki aracı kurumumuz ise A bir Kapital. A bir Kapital'den reeder Teknoloji'ye başvuru yapan yatırımcı sayısı şuradan da gördüğünüz gibi başvuru numarası on iki bin iki yüz yirmi kişi başvuru yapmış görünmektedir. Sizlere şimdi de infoyu göstermek istiyorum. Info'da ekran görüntüsünde gördüğünüz gibi sadece eder kısmı, eder teknoloji kısmı çıkmış. Tamamını almadık. reeder Teknoloji başvuru yapan yatırımcı sayısı otuz iki bin sekiz yüz kırk bir kişi başvuru yapmış Info Yatırım Menkul Değerler'den. Buradaki aracı kurumumuz ise Oyak Yatırım Menkul Değerler. Oyak Yatırım'dan gördüğünüz gibi e, Hatsan'ın hemen üzerinde reeder Teknoloji halka arz tahsil var. En solunda da açıklama kısmının en başındaki e, elli altı bin altı yüz yetmiş sekiz kişi başvuru yapmış Reeder'a. Hatsan'a ise kırk beş bin beş yüz doksan kişi. reeder elli altı bin altı yüz yetmiş sekiz kişi başvuru yapmış ama biz Oyak Yatırım'da e, bunu biraz erken aldık. Normalde Oyak Yatırım'da da yaklaşık altmış yetmiş bin olduğunu tahmin ediyoruz. O yüzden e, bu numarayı Oyak Yatırım için biraz erken almış bulunmaktayız. Tabi burada biz ekran görüntülerini de paylaşıyoruz ki bu bir delil biliyorsunuz. Bazen yorumlarda olumsuz ifadeler kullanıyorlar. Bunları kafanızdan atıyorsunuz veya Photoshop'ta kendiniz ayarlıyorsunuz diye kesinlikle öyle bir niyetimiz yok. Zaten onunla uğraşacak vaktimiz de yok bizim. Hafta sonu burada kalktık. E, sizlere e, pazartesi gününü bekle, beklememeniz için bir tahmin, e, bir veri, e, size bir veri vererek, bir sayı vererek bir tahminde bulunuyoruz. O yüzden de e, burada kesinlikle bir art niyet aramayın. Bu e, ekran görüntüleri de gerçi bireysel yatırımcıların almış oldukları ekran görüntüleridir. Ee, ekran görüntüleri sadece bir iki tanesi hariç tamamına yakını saat e, bazı aracı kurumlar dörtte bitiriyor. dörde doğru alınan e- ekran görüntüleri beşte bitiren aracı kurumlarda ise beşe on kala alınan ekran görüntüleridir. Onun da bilgisini vermek isterim. Buradan herhangi bir art niyet aramayın lütfen. Buradaki ekran görüntüsünde ise Garanti Bankası üzerinden alınan ekran görüntüsü. Ee, reeder Teknoloji, evet baştakini görüyorsunuz. E, altı yüz kırk üç bin üç yüz on yedi Reeder'a halka arz. Biraz erken, Cuma günü on üç otuz sekizde alınan bir ekran görüntüsüdür. E, Garanti Yatırım'dan bilginiz olsun. Onun da bilgisini vermek isterim. Ve sektörün en büyüklerine geldik. Ziraat Bankası ve Vakıfbank. E, aracı kurum olarak Ziraat ve Vakıf en çok halka arza başvuru yapan banka ya da aracı kurum olarak düşünebilirsiniz. Ziraat Bankası'ndan başvuru yapan bu on yedi, e, düzeltiyorum on altı elli beşte alınmış olan bir ekran görüntüsüdür arkadaşlar. dört yüz altmış iki bin sekiz yüz kişi başvuru yapmış reeder Teknoloji'ye Ziraat Bankası'ndan. Ve son ekran görüntümüzde Vakıflar Bankası üzerinden almış olduğumuz ekran görüntüsü. Vakıflar Bankası'nda da bunu on altı elli birde aldık arkadaşlar. Cuma günü kapanışa dokuz dakika kala almış olduğumuz ekran görüntüsü. Talep numarası bir milyon yüz on dört bin iki yüz sekiz kişi. Tabi Vakıflar Bankası'nda tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Talep numaraları beş yüzde başladığı için burası altı bin, e, düzeltiyorum, altı yüz on dört bin iki yüz sekiz kişi olarak düşünebiliriz bunu. E, çünkü beş yüzü otomatikmen elimine etmemiz gerekiyor burada. Tüm aracı kurumlardan almış olduğumuz talep numaralarını buraya yazdığımızda reeder Teknoloji için toplamına baktığımızda bizim menkul değerlerden dokuz yüz altmış üç kişi, Burgan'dan beş bin yedi yüz on yedi kişi, Hatsan ne kadarmış? beş bin seksen kişi, Osmanlı'dan otuz bir bin sekiz yüz yirmi altı, Hatsan otuz, Osmanlı daha fazlaymış. A bir Kapital'den on iki bin iki yüz yirmi, e, hemen hemen A bir Kapital, Hatsan ve reeder, e, yaklaşık aynı. Hatsan bir miktar biraz daha fazla. Info'da yine e, reeder otuz iki bin dört yüz kırk bir, e, Hatsan'da ise otuz dört bin üç yüz yetmiş sekiz, yaklaşık e, kaç kişi oluyor? E, bin beş yüz kişi daha fazla, yani bin altı yüz bin yedi yüz daha fazlaymış gibi Hatsan. Oyak'a bakalım. Oyak'ta ise reeder daha fazla. Gördüğünüz gibi aynı saatte alınmış olan iki tane e, halka arz talebiyle reeder daha fazla. E, Garanti Bankası'nda reeder altı yüz kırk üç bin kişi iken Hatsan'da beş yüz doksan üç bin kişi. Ziraat Bankası'nda reeder dört yüz altmış iki bin kişi ise Hatsan'da beş yüz on dokuz bin kişi. Vakıfbank'ta altı yüz on dört bin kişi reeder. E, Hatsan'da ise beş yüz seksen dokuz bin kişi. Burayı Reeder'dakiler taleplerin toplamına baktığımızda bir milyon sekiz yüz altmış bin beş yüz yetmiş kişi. Biz bunu genelde iki ile çarparız ama Bizim tahminimizde burada e, Halk Bankası yok, eksik, gedik eksik. Onun, onları da ve bazı kurumlardan da birazcık erken aldığımız için yani üç nokta yedi milyonun üzerinde geleceğini tahmin ediyoruz. Ama biz bunu ihtiyatlı olma, olması açısından üç nokta yedi milyon kişi aldık ama e, Ziraat Bankası'nda Cuma günü, Perşembe ve Cuma günü olan bir olay belki birazcık e, burayı aşağıya doğru çekebilir. Çünkü çok fazla şikayet vardı. Ziraat Bankası'nda halka arza katılım limiti ve e, Ziraat Bankası hesabından Ziraat Yatırım hesabına para transfer limiti yükseltilmiş. O yüzden bazı yatırımcılar halka arza başvuru yapamadı. Burada da bir mağduriyet oluştu. Ondan dolayı da e, sayı biraz daha aşağıya doğru gelebilir. E, ama e, burada dağıtılan lot miktarı üç milyon yedi yüz bine böldüğümüzde biz yaklaşık ortalama olarak kırk sekiz ila elli bir lot arasında düşeceğini tahmin ediyoruz. Tabii ilk tahminlerde altmış beş yetmiş kişi altmış beş yetmiş kişi vardı. Herkesin tahmini yetmiş, altmış yetmiş lot arasıydı ama gördüğünüz gibi talepler çok yüksek. Burada E-Bebek geçilebilir mi? E-Bebek geçilebilir çünkü Vakıfbank'ta E-Bebek e, beş yüz yirmi dört bin kişi iken Reeder'de altı yüz on dört bin kişi. Ziraat Bankası'nda birazcık azalmış ama garantiye baktığımızda altı yüz kırk üç bin otuz üç, altı yüz kırk üç bin üç yüz on yedi. Ee, sanki E B B'ye yakın ya da E B B'yi hafiften zorlayabilir. Yani E B B'ye yakın. Belki E B B beş yüz bin kişi altı, belki, belki beş yüz bin kişi yukarıda olabilir ama e, kesinlikle E B B yakın bir e, sayı çıkacaktır diye düşünüyorum. E, kırk sekiz ila elli bir lot arası e, geleceğini düşünüyorum. Tabi bu bir tahmin, kesin bir şey değil ama tahminlerimizde bazen birebir lot miktarını, katılımcı sayısını tutturuyoruz. Bazen de bir lot iki lot altında olabiliyor. E, sizlere bu şekilde pazartesiyi beklememeniz için e, bir merakınızı giderici bir video çektik. Bu tarz içerikler üretiyoruz. E, sizleri bilgilendirici, e, halka arzdaki tavandaki lot miktarını söyleyerek, halka arzdaki e, hisselerin halka arz izahnamelerinin videosunu çekerek e, faydalı içerikler ürettiğimizi düşünüyoruz. Bunun karşılığında sizlerden sadece kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.